Şimdi eğlenme sırası bende. Karşılaşma bulundu.
Açayım o zaman.
Çok şükür. Kim diyor sana kapat diye? Evet arkadaşlar, gösterin bakalım. Gösterin bakalım hani gösterin dedim ama bazı kişiler anlamadı gibi. Feyri Bey, Xerox, Jet biliyor ya suçunu, nasıl konuşmuyor ya işte.
Ne abi?
Ne abi? Ne abi acaba?
<laughs> Ya.
Aa, ne kadar ibne varsa beni buluyor ya.
Al bir şey.
Bir sevgidir hayat. Bir de savunmacı olursa istiyorsan sen önce al, ben savunmacı alayım, fark etmez. Ya öyle değil hani öyle savunmacılar tercih etmezse heh, Deadlock güzel olur.
Tamam. Bu da iyi.
Tercih senin. Chamber alma da ne alıyorsan. Update'i küfredebiliyor muyum bir kere?
Kaçarlarsa kaçarı bulur.
Et bakalım Ayhan, canın sağ olsun. Ya A iki A M K falan hani değil mi? Böyle uzun uzun paragraf yazmayacaksın herhalde. Oğlum ben chatte ne zaman öyle bir şey kısladım? O kadar da değil ya. Hayır şimdi gerçekten ben yayında da küfür ederim. Sinirlendiğimde zaten ana bacı bırakmıyorum.
Senin dosyan da ortalıkta yok Amir.
Ama gerçekten e, küfür hoş bulmayan insanlar oluyor.
Önce bunu açık.
Hemen küfür etmeyi bırakmaya çalışıyorum. O yüzden etmiyorum. O chatte yazın oğlum, sanki sesli mi duyuruyor yazdıklarınız? Chatte hiç ben öyle yazanlara bir şey demedim. Sadece şahsiyete sövmeyin. Güncelleme söyleyeceğim. Beni ne ilgilendir güncellemeyi sövme? Arkadaşlar ghost olan var mı? Güzel o. Onda dört saniye kala sordum. Boş verin.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Birisi öldü gibi.
İki kişi var. Dönmeyi tercih edebilirsiniz. Bence dönün. Adam eğilerek bekliyor ya. Arkanıza dikkat edin. Arkadan gelecek birileri.
Yo yo. Trap attım oraya ben.
Ha, sıkışacağız. Emin miyiz?
Dolduruyorum.
Kapıya biraz el atsanız.
Dolduruyorum. İşi bitti.
Arka gelen yok. Boş.
Aa, sağlık şey.
Ağaçtan gel hadi. Ağaçtan gel hadi.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Yukarı çıkacağım.
Helal.
Deadlock öldü mü? Ha tamam.
Son otuz saniye.
İkisi de burada, burada, burada. İkisi de burada.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Tamam, o orada.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Sova önünde. Güzel.
Dolduruyorum.
Oo, ne yaptım lan öyle? Haşat ettik ortalığı.
Helal helal.
İlerlemenin başka yolu yok.
Hiç alacağımı düşünmüyordum.
Nereye gideceğiz?
C'ye gidelim. İso.
İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum.
Vandalınız var. Biri var. Sağda bir yerde sanırım. Uzakta.
Arka geliyor.
Şurası.
Vandal düştü onu. Vandal düştü onun.
Spike yerinde. Çok ok. Dolduruyorum.
Arka geliyor. Arkaya bakın.
Uç bakalım. Şurası. Şurası. Takipteyim. Çok ok. Beşte üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım ya.
Bir düşman kaldı.
Uyu kardeşim.
Tabanca.
Çok iyi.
Oy.
Ara sıra takdir görmek iyi oluyor.
<laughs> Altıma sıçtım.
Teşekkürler.
<laughs>
Eyvallah.
Soba.
Abi ne yapıyorsun? Oha. Valo niye kasayım kanki? Radiant mı alacağım sen? Ben Diamond iki adamım. Tam dönebiliriz. Dönmeyi tercih edelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor orada?
Buraya.
Bela attırmam ben sana. Bela attırmam. Eşek bir de koşa koşa geliyor bıçak.
Emre infosunu vermedi ya bir de.
Yüce olursun. Hani ekipman buna elverişli değil.
Nereye gidiyoruz?
Şu mouse, şu klavye buna elverişli. Hani klavyeyi de önemsemedim. Bu mouse olmaz. Arkadaşlar A'yı bir tercih edelim. Hatta ben ses yapacağım. Bir gitsenize C'ye. Göstermeyin. Ben ok atana kadar göstermeyin. Okuma haritadan bir takip edin.
Ben Cypher'ım.
İleriyi tarıyorum.
Tamam, dönüyoruz. Lurk'e gelecekleri dikkat edin.
Mükemmel.
Kafa vurdu ya. Deşini aç gir. Feyri.
Bir hocam bakmasın oraya.
Öyle yapma, öyle ölürsün. Asla eğilerek pikleme.
Bir hocam lütfen.
Helal. Dön dön.
Geleyim mi?
İki, iki kişi burada, iki kişi burada. Dön dön dön. Hızlı dön, hızlı dön. İki kişi orada.
Benim yerim iyi.
Deadlock Chamber orada. Oğlum dönsenize. Alo. Arkadaşlar siz herhalde hani yayın açık diye duymuyorsunuz. Dönün dönün. İki kişi burada zaten.
Koşmasanız mı acaba?
Hızlı bir yere girmeniz lazım. Aynı anda. Harun sen B kapıdan darlayabilirsin.
Son otuz saniye.
Tamam. O da orada. Süreniz az. Hızlı oynayın azıcık.
Koş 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 A'ya koşun. Yardım edin.
Taşıyıcımız düştü.
Şerefsiz ya.
Spike A'da düştü.
Koş artı bir çözüm yok bunun, koş.
Son on saniye.
Kafes tetiklendi.
Ne demek hoş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Gartic bitti kanki yeter. Abi yarın kaçta açacaksın yayını? Yarın açacağım kim söyledi oğlum? Zor öyle arda arda açma. Ya bakarız.
Ben ırkçıyım. Al Spike.
Belki yüce olursun. Dur o ne lan? Üsttekini okuyacaktım. R L niye kalsın? Kasmadım ki, hep otomatik oynadım oynadım. Arkadaşlarla. Güzel güzel Q gerçekten. Yani örneğin Valorant ben kastım mı? İki oyunda da Diamond'ım. Sen kamerayla C'ye mi bakıyorsun?
Yo, B'nin oraya bakıyorum. Biri gelirse diye de. Açılan yok B'den hala.
Şurada biri var. Bakma bakma bakma.
Şurası.
Tamam. Arkamıza bakıyorum ben, oynayın. Klasik var elimde zaten.
Ah.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bir kamera da var, adam açılamaz.
Drone gönderiliyor.
Jet'i söyleyin yes. Buradaysa tabii ki.
Kur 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 kur. Geç kur diyorum, Spike bende. Diğerde Vandal var.
Silah var.
Ne tarafta?
Yerinde.
Kapı açıldı.
Ne oluyor lan? Öldüm.
Silah lazım.
Çok açıkta durma.
Alabilirsiniz öyle.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Mermi gibi ananız.
Çözebildi mi?
Çözemedi.
Çözemedi.
Tek tabanca.
Çok iyi.
Arkadaşlar böyle durumlarda çok kasılıyorum. Karnım ağrıdı bir an. Miroca'nın kill beni öldürüyor ya. Harika. Bu arada sende skin yok değil mi? Skinle hesaba geçecektin sözde.
Nereye gideceğiz? Boş bu hesap benim.
Ben skin diyor. Bu iş yol diyor ya.
Yo yo, benim hesap boş diyorum ya.
Hadi buraya girelim.
Spike'ı düşürdü.
Çok saçma ok attı, gelin.
Spike'ı benden alır mısınız lütfen?
Sağda sağda Jet. Smoke at gir Jet.
Görüş kısıtlanıyor.
S- Sağ sağ sağ. Ha. Ha, buraya bir yere kurun. Yukarıda da deadlock.
Oturttu beni. Duvar attı.
Tamam dö döneceğiniz artık.
Bir düşman kaldı.
Ha, helal. Onu da alın.
Spike B'de düştü.
Arkada.
Kaç kaç kaç. C kaç C kaç.
Ar
Arkada mı? Tamam.
Hı hı.
Tamam tamam B kur.
Aynı anda.
Helal.
Helal be.
Ben size biraz panik yaptırdım gerçi, kusura bakmayın.
A mı gidiyoruz?
Ha gelin ya.
Ayhan. Ne diyorsun?
Tamam, şuraya atıyorum.
Benim var Allah'a şükür yani yanlış yollara başvurmadık Ayhan, var benim.
Ben şu köşede bekleyeceğim.
Siper oluşturuyor. İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Oy.
<laughs>
Nasıl o?
Bir insan ol da korumasın zaten ya.
Kamera devre dışı.
Enayi. Ne oluyor arkadaşlar orada?
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım.
Bela attırma.
Orada.
Tam dön. Ne yapabileceğiniz bir şey yok. Döneceğiniz. Önünüze dikkat edin, sağınıza solunuza.
Ulti açayım mı?
Herkes neredeyim?
Gerek yoktu ama sen bunun. Biri B'de. C hızlıca boş ama o C'ye döner. Fake atıyor.
Şunu alayım ben.
ISO sağına dikkat et. Önüne sağına.
Yerleştirdim.
Tamam. Düzgün pozisyonlanın. Bir bıçağı var onun. Bitti. Ultisi bitti.
Burada kuralları ben koyarım. Avcum
Ya.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma be oğlum ya. <clears throat> Niye sesini çok açıyorum ya? Kim dedi lan smoke atayım diye?
Ben ben. Aa, Spike var mı?
He. Senin smoke değil de şunun smoke'ları hiç attığını görmüyorum.
Ben arkadayım ya.
Canım benim, sen niye hiç smoke kullanmıyorsun?
Çabuk ölmeyin arkadaşlar.
Kullansan efsane gireceğiz site'lara.
O nereye aldı?
İleriyi tarıyorum.
Arkadayım ben. Karşıdaki sova hiç ok atmıyor diyecektim. Attı eleman.
Yok la, atıyor herhalde.
Dönüyorsunuz mu? Jet içeride ama.
Ben içerideyim.
Alırsınız onu.
<laughs> Ulti açtım öldüm ya.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Aldım Claw'u.
Tetiklendi. Buldum.
Oo.
Helal. Arkadan gel.
Aa, ikisi de oradaymış. Keşke kursaymışsın. Öldükten sonra çok konuşuyor demek istedim. Panik hali o.
Yine ultim geldi benim.
Ultini acele etme.
Ben pusacağım şu tarafta. Benim yer iyi. B'yi kırdılar.
Görüş sağlıyorum.
O kadar. Şurası.
Ya yürü git, o nasıl bir sıkma tarzı ya.
Kaçış! Ne var?
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyin şuna tek tek ya. Sendeyiz.
İndirdim.
Hep araya alıyorlar ya.
Ee, Çabama on iki saat yayın mı yapacaksın?
Saldırı adamı değilmişiz.
Her atışı tutturacak değilsin.
Yok. Belli havalar atarız.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Çıkarız. Çok oyalanıyoruz arkadaşlar. Artık ölüm kalım da olsa ilerleyeceğiz. Kimse arkada durmasın. Cypher da dahil. Sen zaten şeylerini attın, skill'lerini. Arkadan biri gelip gelmediğini biliriz. Şuraya at tribini ya da oraya, fark etmez.
Şurası.
Hızlı gidiyoruz.
İki tane attım oradan dayak vermezler herhalde.
Hadi beyler hızlı. Smoke at önümüze Jet. Şuraya geçebilmemiz için.
Madem oynamak istiyorsun.
Buraya değil de neyse. Ya Allah'ım ya, atacağınız smoke var ya.
Spike A'da düştü.
Neyse bir şey demiyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereye denese kaybediyoruz ki?
Doğru. Hiç B'ye girmedik. Base'de shift bassak bir.
Ya Miro sen niye hiç smoke atmıyorsun ya?
Bek göstermesek hiç. Jet gitti.
Gözünü seveyim, adamların çıkabileceği yerlere smoke at ya. Bıktım ya.
B oynayalım bence.
Arada kalırız orada.
Burayı.
Hocam şuraya smoke.
Tamam.
Şuraya smoke ya. Bir de önümüze at, ağaçtan geçelim. Yok ya.
Görüş sağlıyorum.
Saçma sapan bir ok oldu.
Tuzağım yok edildi.
Gel gel İso gel.
Arkadaki tuzağı yok ettiler.
Drone gönderiliyor.
Helal.
Arka geliyor.
Kamera devre dışı.
Clove arkada. B'de birisi var. Clove arka geliyor, dikkat et. Bir tur daha yok etti tuzağı. Arkan arkan arkan. Önünde var sanırım, evet.
Bir düşman kaldı.
Erkan. Helal lan sana. Ne yapıyorsun öyle?
A F K'da var bir tane.
Ne kadar oynuyorsun Ayhan? Yani en azından yeteneklere hakim misin? Birini yerine alabilirim seni. Zaten güzel kardeşimin uyku vakti gelmiştir.
Zaten.
O yatmalı bence.
Yine Q Q atacağım şuraya.
İleriyi tarıyorum.
Çekilin yolumdan.
Görüldüler.
İndiriyoruz onu. Geç geç geç.
Bir kişiye ulti gelir.
Uç bakalım.
İşaretleyeyim, bekle.
Düşman işaretli.
İşaretledim.
Kaçtı.
Arkaya bakmayın. Ben bakıyorum.
Sağda sağda. Helal.
Spike A'da düştü.
Alırsın onu. Helal beyler. Artık kurma vakti. Tamam. Yerleri belli.
Spike'ı yerleştir.
Bak. Ben de.
Sen de.
Spike'ı yerleştirdim.
Burada kuralları ben koyarım.
Aynen kral kesin koyarsın. İstediğin kadar duvar at ki.
Yıkıl.
Ben göreceğim. Tam yerim iyi.
Hı hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Tam bu, bu şeyin yerini gördün. Tara tara.
Düşman kaldı.
Heh. Mermi değiştir. Boş zaman varken. Helal. Smoke'cun smoke'ya atarım. Claw oynuyor.
Taraf değiştiriliyor.
Bilmiyorum ki ne oldu bizim şeye. Hmm.
Çok az uzak. Dört kişi üç saat çok zor.
Lan kızım diye bir şey yapıyorsun. Feyri. Çıktım bilgisayar kapattı ağladı mı ne oldu ya? Zaten Feyri gelmezse seni alırız ya. Bura var gibi. Bura bura.
Diyorum.
B'de birden fazla insan.
Fazla açılmayın isterseniz bekleyin.
C C C dalıyorlar dalıyorlar dalıyorlar.
Klasik var benim elimde.
Hızlı girin. Önünde önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jetimiz düştü oyundan.
A denerler belki.
Yani ihtimali var. Sen buradan dikkat dağıtmayı deneyebilirsin. Ben şuraya geçeceğim.
Klasik vardı elimde. Bence silah save'leyebilirsiniz varsa.
Artık yapabileceğim bir şey yok.
Yokmuş. Göstermeyecek. Birini bekliyor, birlikte gösterecekler herhalde.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
yüz on dört vurdum.
Ah be.
Arkamdaymış lan, iyi ki bıçak yememiş. Ah Feyrim ah. Hadi beyler yaparız ya. Kendinize gelin lan. Ben orada Sova'yı nasıl alamadım ilk C round'umda ya. Her zaman şu planım oturmuyor biliyor musun? Plan ne? O kumun arkasına geçip beş kişi indirmek. Bir kişi indiremeden ölüyorsun ama.
Oyuna.
Göremiyorum. Tuzağım yok edildi. İleriyi tarıyorum.
Yok böyle bir vuruş ya. Şansa bak elemanın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koşa koşa sıkması peki.
Görüş sağlıyorum.
Kamera bakıyor benim. C. B'ye giren var.
Ya bir ses yapma be.
Spike yerleştirildi.
Ben sıkışayım burada.
Oğlum niye ya bizim birim var ya, yerimizi belli etmek için elinden geleni yapıyor.
Çözebilirsiniz.
Temiz. Ultim hazır.
Solunda.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
İş başına.
A mı denerler acaba ya?
Bana öyle geliyor.
Ama herkes A'da kalmamalı.
Bence de. Beyler. Neyse inşallah buraya gelirler.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
Bayağı birine vurdum. Bayağı birine vurdum.
B'ye girme ihtimalleri.
Drone gönderiliyor. Düşman işareti. Yok edip oldu.
İkimiz kaldık.
Bakalım herkes nerede? Spike yerleştirildi.
Orada kal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum.
Canı az. Çok az değil ama.
Çok oku.
Evet. Brimstone C'de kalabilir.
Olmadı. Şimdi kaçın.
Yapıyoruz çok şükür ya. Bu bana lazım. Neyi abi? Ne oldu abi?
A denemezler.
Ne Ayhan bronz değilim zaten. Diamond ikiyim normalde.
Dikkat. Lazım.
Derecem belli değil. Ne zamandır oynamıyorsam Valorant'ı.
C'de ateş ediyorlardı en son.
Evet.
İleriyi tarıyorum.
C oyun.
Spike C'de düştü.
B'den girdi birisi.
Çok oku.
Burada kuralları ben koyarım.
Rahat asker.
Deadlock seksen arkadaşlar, alırsınız. İkisi burada C kapısında dönebilir.
Dönüyor.
Ha geliyor Miro. Miro sen arkan arkan.
Nasıl vuramadım? Mal gibi oynadım.
Bir düşman kaldı.
Canı az da onun kanki. Bir saatlik kurtarır herhalde. Uzaktan olmaz da.
O nasıl duvar?
Dengesizleştiriyorum.
Ben kırk vurdum ona ya.
Son otuz saniye.
Silahım olması lazım sağında.
B kuruyor.
Arkanda vandal var.
Spike yerleştirildi.
seksen ya almanız lazım. Oho.
Miro kapıdan geçsin. İkisi aynı anda çıksa alabilir belki diyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sık sık.
Tek tabanca.
Karşıdaki Sova enayi gibi sniper alıyor her an.
Benim yüzümden gitti ya.
seksen de o adam, seksen de.
A deneyecekler bence.
Miroca'nın yerine gel diyebilirim ve yani öyle bir şeye de gerek yok yani, şey gelmedi. Hepimiz buradayız her zamanki, ben gidiyorum.
Ya, çok iyi.
Oha.
Spike A'da düştü.
Kamerayla bakıyorum hala. Tuzağımı nasıl yok etti?
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Niye hedeflediğim yere gitti en azından Ayhan.
B'ye C'ye kurulayım.
Bakalım rankım belirlenirse beni Plat üç falan öyle bir şey atar herhalde. Bir kere öyle olmuş. Plat üç attı. Bir maç oynadım, direkt Diamond ikiye attı geri.
Bir A'da kalması lazım. Niye hepimiz aynı yerde dolaşıyoruz biz?
Anlamıyorum ki herkes birbirini takip ediyor ya.
Silah lazım. Görüş sağlıyorum. Hedef etkisiz. Bana avcı derler.
A giden var mıdır acaba?
Oo, iki kişiyi aldım.
Şok oku. Uç bakalım.
Oğlum önümde önümde ya yapar.
B giriyor diyorum, C giriyor. Biraz lurk'e kaçıyorum.
Burada kuralları ben koyarım.
Maalesef satmak zorundayım biraz.
Hadi sendeyiz hadi.
Spike yerleştirildi.
seksen vurmuşum
Alacağıma hiç inanmıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Deadlock'a.
Ses vermiyor değil mi burası? İşim zor ya.
Cesaretli olman lazım. O zaman hiç gösterme oğlum. Spike patlayacak. Niye bu kadar bekliyorsun?
Ne yapıyor ya?
Vallahi Ayhan'la.
İzninizle önden.
Drone açtı önümüze sova çıktı ya.
İçine haklı.
Nasıl cesaret bulup giriyor o kadar kişinin arasına.
O kadar hızlı düşeceğinizi düşünmeliydim.
Drone'umu satıp bak sana silah aldım. İnşallah iyi kullanırsın.
İnşallah gelirler.
Bu da benimle gezip duruyor.
Yok. O kadar kurulum. Gelmezler.
Kaçış yok.
Şey mi oyun?
Etkisiz.
Aa galiba.
Dönüyorum. Bir saniye. Orb alacağım kurmasından. Ultim geldi.
Oğlum böcek geldi ya. Oynayamam bak ben.
Görüş sağlıyorum. A'da biri var.
B dönebilir, B dönebilir.
on ikiden.
Lan üstte, önünde.
Burası. Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Nerede o? Tamam.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan kamerama çıktı, öldüm. Daha giriyor. Çok kötü yakalandım.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Bana yazar bu el ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
<laughs> Çok iyi.
Kaçışınız yok.
Şu maçı almamız lazım.
<laughs> Altılı da atabilirdim ama ben oyunu düşündüm. Riske girmedim.
Bir A F K'mız daha var sanırım. Üç kişi oynayacağız.
Aman acı lütfen.
İleriyi tarıyorum.
Kesin burada. Yo a. Helal lan I S O. Kesin Chamber'ına bakıyordur.
Hepsi orada. Hepsi orada. Çok iyi.
Tam isabet. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike A'da düştü.
Hadi Mir hocam.
Bunun arkasında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Çok iyisin be. Ben değilim. Ben değil.
<laughs> Sen de iyisin.
Her savaş bir derstir.
<laughs> O ne abi? Sivrisinek mi geziyor ya?
Bir tur daha C B. A gelmezler artık.
Sivrisinek geziyor gibi.
Yemez diye düşünüyorum.
Bence de.
Neredesin?
Benim burada şeylerim var.
Neredesin?
Gelirse söyleyin, göstermeyin.
İleriyi tarıyorum.
Tamam, hiç göstermeyin.
Güzel bir.
Çok iyisin.
Daha değil.
Vur şunu, vur şunu. Bunu vermeyelim.
Çok
Burada kuralları ben koyarım.
Alamadı.
Gösterme, gösterme. Kaçıyor. Git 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 B'ye git.
Tek kurulmadığım yere gidiyor.
Ha, şu kıramıyor, kıramıyor, tuzağı kıramıyor.
B girdiler.
Abi ultili iki kişi aldım.
Şu şeyi alabiliriz.
Round'u nasıl veriyoruz ya?
Demiyorum.
Ultisi kim aç, kimin açılıyor ultisi ya? Alsın şunu.
Bunu biraz düşüneyim.
Sen ya da Aysu alsın.
Benim bir adam vurunca açılır. Ben alayım.
Ne yazdı lan?
A değil.
Çekilin yolumdan.
Bura bura. Bura.
Görüş sağlıyorum.
Yine mi oraya? Çok kötü kaldın sen. Ben de geri çık, içeri girmelerine izin ver diyecektim.
Bitti zaten ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Güzel.
Saldıranlar kazandı.